Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli güzel bir bebek battaniye çalışması yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Turuncu ve beyaz olarak renklerimi tercih ettim. Şöyle iplerimi kenara alıyorum. Turuncu olan ipimle başlıyorum. Bebek battaniyenizin ölçüsünü hangi uzunlukta ve genişlikte istiyorsanız dilediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Şöyle zincirlerimi bir miktar çekiyorum. Mesela bir doksan santim, doksan beş santim kadar bir uzunluk, yaklaşık üç dört yaşına kadar kullanabilecek bir ebattadır. Şimdi tığın başını aldım. Şöyle yeterince zincirimi de çektim. bir, iki, üç, dört. Battım. Bir trabzan. Hemen yanına batıyorum. İkinci trabzan. Bir yanına batıyorum. Üçüncü trabzan. Başındaki zincirle beraber toplam dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki atladım. Üçüncüye battım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir. Tekrar dördüncü şöyle zincire batarak yan yana dört tane trabzanlar yapıyorum. Bir üst sıraya çıktığımda üç tane zincir çektim. Şöyle üç, dört. Her birinin üzerine birer tane trabzan yaptım. Ve tekrar üç tane zincir çektim. Pardon, şöyle ipim karışmış. Tekrar dört trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. üç tane zincir, diğer trabzanın üzerinden batıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada iki sırada bakın bu şekilde devam ettik. Hemen buradan ipimi bırakıyorum. Beyaz olan ipimi alıyorum. Öncelikle ipimi şöyle sabitledim. bir, iki, üç, dört. Tığın başını aldım. bir, iki. İkinci boşluktan aşağıdan yukarıya doğru ilmeğimi hafifçe uzattım. bir. Tekrar iki, üç, dört. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç, dört. üç tane zincir. Sonunda yine zincir ile şöyle kapattım. Sık iğne ile üç zincir çektim, yönümü çevirdim. Tığın başını aldım. Şimdi hep zaten fark ettiyseniz renkleri takip ederek ne yapacağımızı gösteriyor. Tekrar iki, üç, dört. Tekrar üç zincir. iki, <clears throat> üç, dört. üç tane zincir. Dip kısmından şöyle battım. İpimi yukarıya aldım. Çünkü artık diğer rengine geçeceğim. Sık iğne ile tamamladım. Beyazı bıraktım. Turuncu olan ipimi alıyorum. Yönümü çevirdim.
Şurada kaydırma tekniği de sabitliyorum ki düzgün durması için. Şimdi bakın birinci sıranın tekrarını yapacağım. Bu benim birinci trabzanım. Hemen ikinci boşluktan batıyorum. iki, üç, dört. Tekrar üç zincir, bir, iki. bir, iki, üç, dört. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç. En son bakın şuradaki zincir içerisine batıyorum ki sabit olması için. Boyunu da çok uzatmıyorum. Çünkü denk gelmesi lazım. üç zincir, bakın bu şekilde. Aslında model hiç uğraştırıcı değil. Sadece şöyle detaylı göstermek istediğim için biraz size farklı gelebilir ama bir o kadar da kolay ve farklı bir duruşu var. Bu şekilde her iki sırada bir renk değiştirerek tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yaparak tamamlayacağız. Şöyle daha öncesinde hazırlamış olduğum battaniyemi göstereyim sizlere. İki renk yaptım. Bu iki renkli battaniyede yaklaşık arkadaşlar seksen santim gibi oldu. Şöyle göstereyim. Hem kız hem erkek battaniyelerine uygun güzel bir model. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.